Herkese merhabalar. Bu dersimizin konusu birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler konusunu görürken genellikle ax artı by artı c eşittir sıfır formatında denklemler görüyoruz ve bu denklem için bazı şartlar var. Şimdi hemen bakalım. Bu denklemde a, b ve c sabit gerçek sayılar olmak zorunda. E yani bu ne demek? Sabit gerçek sayılar, yani normal örnek veriyorum. A'ya ben iki yazarsam eğer iki x artı b'ye üç yazdım. üç y artı c'ye de beş yazdım. Bu şekilde denklemimizi sağlayan A, B ve C sabit gerçek sayıları olacak. Peki diğer şartımız A, B sıfırdan farklı olacak. Neden A ve B sıfırdan farklı olacak? Şimdi onun üzerinde biraz duralım. Örneğin burada A'ya ne vermiştik? Burada A'ya iki vermiştik. ikiyi eğer ben sıfır olarak verirsem ne olur? sıfır çarpı x'ten burası sıfır olur ve denklemim ne olmuş olur? üç y artı beş eşittir sıfır. Yani sadece bir bilinmeyenli olur. Oysa ki bizim ax artı by artı c eşittir sıfır denklemimizde neler var? iki adet değişkenimiz var değil mi? Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Dolayısıyla ben x'i kaybettiğimde veya b'nin yerine sıfır koyarsam y'yi kaybettiğimde bu bir bilinmeyenli denkleme döner ve iki bilinmeyenli denklem şartını sağlamamış olur. O zaman a ve b sıfırdan farklı olacak ve x ile y ne olacak? Değişkenlerimiz olacak. Bu şekilde yazılan ifadelere biz birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler diyoruz. Peki birinci derece nereden geliyor? İki bilinmeyeni anladık. İki tane bilinmeyenimiz var, x ve y. Birinci derecede şuradan geliyor. Buradaki değişkenlerimizin şurada neyleri var? Üsleri var değil mi? Şu anda bu üsler ne? bir, yani x üssü bir. Peki bu eğer x kare olsaydı, yani iki x kare olsaydı, işte bu denklemimiz, yani şöyle oldu diyelim ki üç y artı beş eşittir sıfır. Bu denkleme biz ikinci dereceden diyecektik veya bu y'nin üzerinde de olurdu. Örneğin şöyle üç y küp olurdu. O zaman üçüncü dereceden olurdu. Demek ki bizim burada üslerimiz bir olduğu için bu denklemimiz ne olmuş oldu? Birinci dereceden ve iki bilinmeyenli denklem olmuş oldu. Peki biz birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerde ne yapmaya çalışıyoruz? Şimdi şuraya tekrar yazdım denklemimi. üç y artı beş eşittir sıfır. Buradaki değişkenlerimizi bulmaya çalışmamız lazım. Şimdi bir, bir bilinmeyenli denklemlerde ne yapıyorduk? Direkt buradaki işte artı beşi burada karşıya atardım. Direkt buradan y'yi hesaplamaya çalışırdım. Bir denklem bana yeterli olurdu. Ama şimdi iki bilinmeyenli bir denklemde tek denklem bu değişkenleri hesaplamak için yeterli değil. O zaman bir tane daha denklemim olacak. Örneğin bu şekilde üç y artı üç x artı beş y artı dört eşittir sıfır. Bu şekilde bir denklemim daha olacak ki x ve y'yi rahatlıkla hesaplayayım. Dolayısıyla bu artık ne olacak? Burada bir denklem sistemi olacak ve bu denklem sistemini çözmemizde bazı yöntemler var. Birkaç yöntemden bahsedeceğim. İşte o yöntemlerle ne yapacağız? Buradaki x'leri ve y'leri hesaplayacağız denklem sistemimizdeki. Peki sonuç ne olacak? Sonuç bir çözüm kümesi olacak. O da x ve y'yi bulmuş olacağız çözüm kümesinde. Yani bizim karşımıza ne çıkacak? Sıralı ikililer çıkacak. Peki sıralı ikili ne demek? Yani bu denklem sistemini aynı anda sağlayan x ve y demek ne demek olmuş oldu? Çözüm kümesi demek olmuş oldu. Peki bu çözüm kümesini bulduktan sonra ne yapabiliriz? Bu denklemi biz x'leri ve y'leri bulduğumuz için koordinat sisteminde grafiğini de çizebiliriz. Dolayısıyla bunlar nedir o zaman? Bunlar doğrusal denklemlerdir ve koordinat sisteminde bunların grafiğini çizebiliriz. Şimdi o zaman ne yapalım? Hemen bu denklem sistemimiz nasıl çözülüyor? Bunun yöntemlerini tek tek öğrenelim. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemleri çözerken farklı farklı yöntemlerimiz var. Ben her bir yöntem için aynı denklemleri kullandım. Bakalım sonuçlar aynı çıkacak mı? Şimdi ilk yöntemimiz yok etme yöntemi. Hemen onunla başlayalım. Yok etme yönteminde adı üstünde ne yapacağım? Değişkenlerden bir tanesini yok edeceğim ki denklemin bir bilinmeyenli denkleme dönsün. Öncelikle bir değişkeni bulayım. Sonra oradan da denklemde yerine koyarak ikinci değişkeni bulabileyim. Şimdi ne dedim? Hemen bakalım. Ben bu iki denklemi ne yapıyorum? Alt alta topluyorum. Neden? Çünkü burada bir artı y var ve bir de eksi y var. O zaman artı y ile eksi y'yi toplarsam ne olur burası? Burası sıfırlanır. Dolayısıyla burada ne kalır? X, x daha iki x kalır değil mi? Peki beş, üç daha sekiz. E, iki x eşittir sekizmiş. Dolayısıyla x'in katsayısını her iki tarafı bölersem ne olur? X eşittir sekiz bölü ikiden x'i ben burada dört bulmuş olurum. Peki şimdi ne yapacağım? Herhangi bir denklemi seçeceğim. Birinci denklemi seçtim diyelim ki x artı y eşittir beş. Burada ne yapacağım? X'i artık buldum biliyorum. X'i yerine koyacağım. Yani dört artı y eşittir beş olacak. E buradan dördü karşıya atarım. Y'yi burada yalnız bırakırım. beş eksi dörtten ne olur? Burası bir olur. Demek ki x dört, y ise birmiş diyeceğim. O zaman ne yapacağım? Bu denklemin, bu denklemlerin, denklem sisteminin çözüm kümesi ne diyeceğim? dörde bir noktasıdır diyeceğim. Bu şekilde çözüm kümesini bulmuş oldum. Peki çözüm kümesinde ne yapıyordum? Şöyle yapıyordum değil mi? Aslında x ve y bir sıralı ikilisinden oluşması lazımdı. O da dörde bir noktası çıktı. Şimdi bakalım yerine koyma yöntemine bakalım. Yerine koyma yönteminde ne yapacağım? Yine denklemlerden birini seçtim. Örneğin x artı y eşittir beş denklemini seçtim. Burada yine değişkenlerden bir tanesini çekeceğim. Burada x'i yalnız bıraktım. X neye eşittir dedim. beş eksi y'ye eşittir dedim. Şimdi burada bulduğum şu x eşittir beş eksi y'ye İkinci denklemde yerine koyacağım. Yani bu ikinci denklem neydi? X eksi y eşittir üçtü. Burada x'i gördüğüm yere x'in eşitlediğim değerini bulacağım. Yani x gördüm burada. Hemen buraya beş eksi y yazacağım. E burada bir tane daha eksi y vardı. O da üçe eşitti. Yani burası ne oldu? beş eksi y eksi y daha eksi iki y eşittir üç oldu. Şimdi ne yapayım? Şunu karşıya atayım. Bunu bu tarafa atayım. Yani beş eksi üç eşittir iki y olsun. E burası iki eşittir iki y. O zaman her iki tarafı y'nin katsayısına böldüm. O zaman y'yi kaç buldum? bir bulmuş oldum. Peki y'yi hemen geldim. İstediğim denklemde yerine koydum. Şunu da yerine koyayım. X eksi y eşittir üçtü değil mi? Burada y'yi kaç buldum? bir buldum. Yani x eksi bir eşittir üçtür. O zaman bunu karşıya atarsam x burada ne çıkar? X de dört çıkar. Yani yine çözüm kümesine ne bulmuş oldum? X dört, y'yi de bir bulmuş oldum. Yani aslında burada bulduğumun yine aynısını bulmuş oldum. Zaten denklemlerimiz aynı olduğu için sürekli aynı çıkacak. Sadece ben farklı yöntemlerde aynı sonuçları bulabildiğimizi görmenizi istedim. Şimdi eşitleme yöntemine geldik. Eşitleme yönteminde ne yapıyorum? Yine değişkenlerden birini iki denklemde de yalnız bırakacağım. Hangisini bırakalım? Yine x'i bırakalım. X artı y eşittir beşti ya. Burada ne olsun? Tekrar yazalım. X artı y eşittir beş. Şimdi x'i yalnız bırakmak için ne yapıyorum? X yalnız kaldı. Y'yi karşıya attım. Yani beş eksi y oldu. Burada x'in bir eşitini buldum. Peki ikinci denkleme bakalım. X eksi y eşittir üçtü. Yine burada x'i yalnız bırakmak için y'yi karşıya attım. Ne oldu? X eşittir üç artı y oldu. Şimdi x'te iki tane değer buldum. Neymiş? X eşittir beş eksi y'ymiş. Peki yine x eşittir üç artı y'ymiş. Yani x hem buna eşit hem buna eşit. Dolayısıyla o zaman şu ikisi birbirine eşit. E o zaman ben buradaki denklemi çözeyim. Y'leri bu şekilde aynı tarafa ve diğerlerini aynı tarafa alayım. Yani beş eksi üç eşittir y artı y. E iki y eşittir buradan iki çıkar. E y eşittir bir çıkar. Y'yi yine bir dedim. E o zaman x artı y eşittir beşti. Y'yi buradaki denklemde yerine koydum. X artı bir eşittir beş. E biri karşıya attım. X eşittir. Yine kaç çıkmış oldu? dört çıkmış oldu. Yani yine çözüm kümesi eşittir dörde bir olarak bulmuş oldum. Şimdi geldik biraz farklı bir yönteme. Grafikle yorumlama yöntemi diğerlerinden biraz daha farklı. Çünkü burada ne yapıyorum? De iki ayrı denklemde de değişkenleri teker teker değer veriyorum ve o şekilde x ve y değerleri buluyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Bunu grafiğe aktarıyorum. Grafikte Kesişen noktalarını buluyorum. Yani ortak noktalarını buluyorum. Şimdi ne dedik hemen bakalım. İlk denklemi ele aldım. X artı y eşittir beş. Burada x'e bir değer vereceğim. Genellikle biz bunun için sıfır değerlerini veririz. Kolaylık olması açısından, ama sıfır kolay olmayacaksa siz başka değer de verebilirsiniz. Şimdi x eşittir sıfır için diyorum. X eşittir sıfır için y kaç olur? sıfır artı y. Şimdi x eşittir sıfır demiştik ya. O zaman x'e sıfır koyuyorum. sıfır artı y eşittir beş. O zaman y eşittir beş. O zaman x sıfır için y kaçmış? beşmiş. Peki y sıfır için yine aynı denklemde. Y sıfır için bakalım x kaç çıkacak? X artı y beşti. E, y'ye sıfır verirsem x artı sıfır eşittir beş olur. Yani x eşittir beş olur. Şimdi iki adet ne buldum? iki adet değer buldum. X ve y değeri. Şimdi bakalım diğer denkleme geçiyorum. Diğer denklemde de aynı şeyleri yapacağım. X eksi y eşittir üç. Peki x eşittir sıfır için bakalım y kaç olacak? sıfır eksi y eşittir üç. Ne olur? Y eşittir eksi üç olur değil mi? Peki bakalım x eksi y eşittir üç. Y eşittir sıfır için diyorum. Y eşittir sıfır için ne olacak? X eşittir üçü bulmuş olacağım. Yine ne yaptım? X ve y noktalarını bulmuş oldum. Şimdi bunları ne yapacağım? Buldum, buldum, buldum. Bunları grafiğe aktaracağım bulduğum noktaları. Neden? Çünkü bunlar doğrusal denklemlerde. Dolayısıyla ben bunları koordinat sistemine aktarabilirim. Koordinat sisteminde grafiklerini çizebilirim. Hemen şöyle çizdim. Düzgün bir şekilde çizersek eminim noktalara ulaşabileceğiz. Şimdi hemen bulduğum noktaları yazıyorum. İlk denklem için baktım. X'te bir beş değeri bulmuştum. bir, iki, üç, dört, beş. Burası biliyorsunuz X, Y idi. Apsis ve ordinat. Burası beş. Burasını kaç buldum? Y'yi de beş buldum. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman ne yapacak? Benim şu şekilde denklemimin grafiği şu şekilde geçecek değil mi? Bu noktadan geçecek. Şöyle geçti. Peki ikinciye baktım. İkincide neydi? X'i kaçtı? X'i üçtü. Yani şurası. Peki y'si kaçtı? Y'si eksi üçtü. Yani bir, iki, üç. Şurası eksi üçe üç. O zaman bu da nereden geçecek? Şu şekilde. Şöyle geçecek değil mi? Şimdi bakalım bunların kesiştiği noktalar ne çıktı? Hemen kesiştiği noktalara bakıyorum. Koordinatlarına. Şurası kaç? dört. Burası kaç? bir.
Aa, ne çıktı bakın? Çözüm kümelerimiz ne çıkıyordu? dörde bir noktası. dörde bir. Evet, bütün çözüm kümelerimiz burada dörde bir çıkmış. Dolayısıyla burada da ne çıkmış oldu? Çözüm kümemiz yine dörde bir noktası çıkmış oldu. Eğer denklemimizi bu şekilde, denklem grafiklerimizi güzel bir şekilde çizersek kesiştiği nokta yine ne yapacak? Çözüm kümesi çıkmış olacak. Siz bunu çözdükten sonra, bu şekilde çizdikten sonra sağlamasını yapmak için yok etme yöntemi, yerine koyma yöntemi ya da eşitleme yönteminden denklemimizin ne yapabilirsiniz? Çözüm kümesinin sağlamasını da yapabilirsiniz. Yöntemlerimiz böyleydi. O zaman şimdi ne yapalım? Örneklerimize geçelim. Bu sayfamızda iki adet sorumuz var. İlk soruya baktım. iki x artı üç y eşittir on beş, üç x eksi y eşittir altı olduğuna göre x artı y nedir demiş. Şimdi ben bu soruyu yok etme yöntemiyle çözmek istiyorum. Hemen yok etme yönteminde ne yapıyordum? iki x artı üç y eşittir on beş, denklemleri alt alta yazıyordum buradaki gibi. üç x eksi y eşittir altı ve alt alta toplayarak değişkenlerden birini yok etmeye çalışıyordum. Şimdi burada alt alta topladığımda değişkenler yok olmuyor değil mi? üç y'den y çıktı, iki y kaldı. Burada da beş x olur. Dolayısıyla ben burada bir şeyler yapmam lazım. Ve ne yapıyorum? Bakın ikincide eksi ve artı var değil mi? Y değişkenimizin önünde. O zaman ben bu denklemi eğer üç ile çarparsam bütün terimlerini, o zaman şuradaki y'yi yok edebilirim. Yani sıfırlayabilirim. O zaman denklemlerimi tekrar yazacağım. iki x artı üç y. Üstteki denkleme hiç dokunmadım. Alttakini ne yaptım? Bütün terimleri üç ile çarpıyorum. üç kere üç x dokuz x eksi üç kere y üç y eşittir üç kere altı on sekiz. O zaman ne yapacağım? Şimdi bunları toplayacağım. E toplarken ne olacak? Artı üç y eksi üç y kaç olur? sıfır olur. Dolayısıyla iki x dokuz x daha on bir x olur. Burada da on beş on sekiz daha kaç olmuş olur? otuz üç olmuş olur. Artık ne yapacağım? X'in katsayısına her iki tarafı bölerim. Şunlar yok olur. X eşittir otuz üç bölü on birden burası da üç çıkmış olur. Yani x'i kaç bulmuş olduk? üç bulmuş olduk. Şimdi x'i ne yapacağım? Şuradaki denklemlerden istediğimin yerine koyacağım. Örneğin ikinci denklemde hemen koyayım. üç çarpı x'in yerine ne koyuyorum? Artık biliyorum. üç koydum. Eksi y eşittir altı. Şimdi ne yapayım? altıyı bu tarafa, y'yi bu tarafa geçireyim. O zaman üç kere üç dokuz eksi altı eşittir y. Y de yine o da kaç çıkmış oldu? üç çıkmış oldu. O zaman benim buradaki çözüm kümem ne olmuş oldu? üçe üç olmuş oldu.
Şimdi diğer sorum şöyle. Yine bir denklem sistemim var burada. İki adet denklemim var. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulalım demiş. Yine böyle bir çözüm kümesi bulmaya çalışıyoruz. Fakat burada da ne var? Rasyonel sayılardan oluşmuş x'li y'li bir şeyler var. E yine ne yapacağım? Yine ben burada yok etme yöntemini kullanayım. Hiç gözünüz korkmasın. Hangisini yok edebiliyorsak yok edebiliriz. Şimdi burada bakıyorum yine y'nin bir eksilisi bir artılısı var. O zaman bunlardan birini ne yapayım? Yok edeyim. Nasıl yapalım? Şurasını mesela ilk denklemimi iki ile çarparsam sanki bir şeyler olacak gibi. Şimdi iki çarpı x bölü altı ne olur? Şurada sadeleşir ve x bölü üç olur değil mi? X bölü üç. Şimdi yine iki ile eksi y bölü dördü çarparım. Ne olur? iki y bölü dört. Yine bunlar sadeleşir. Y bölü iki olur. Yani eksi y bölü iki oldu burada. Eşittir. Yine bunu eğer iki ile çarparsam ne olur? Bunlar yine sadeleşir. Burada üç kalır. Yani o eksi on bir bölü üç olmuş olur. Alttaki denkleme zaten hiç dokunmadım. Onu aynen yazıyorum. Şimdi ne olmuş oldu? Amacıma ulaştım. Artık bunları topladığımda bakın eksi y bölü iki ve artı y bölü iki var. Dolayısıyla bunlar sıfır olmuş oldu. Burada ne olmuş oldu? X bölü üç, x bölü üç daha iki x bölü üç oldu değil mi? Peki burasını da toplayalım. Eksi on bir bölü üç artı yedi bölü üç kaç olur? Eksi on bir yedi, eksi dört bölü üç olur değil mi bu tarafta? Dolayısıyla eksi dört bölü üç olmuş oldu. E bunların zaten paydaları üç, paydalar gitti. iki x eşittir eksi dört ise her iki tarafı ikiye bölerim. Ve x kaç olur? X buradan eksi iki olmuş olur. İşte eksi ikiyi buldum bile. Şimdi eksi ikiyi ne yapacağım? Denklemlerden birini de yerine koyayım. Şurada yerine koyayım. Eksi ikiyi buraya koydum. O zaman ne oldu? Eksi iki bölü, yani şurası artık eksi iki bölü üç artı y bölü iki eşittir yedi bölü üç oldu. O zaman şuradaki eksi iki bölü üçü karşıya ne olarak atacağım? iki bölü üç olarak atacağım. yedi iki daha dokuz bölü üç olmuş oldu. dokuz bölü üç üç oldu. Peki ne kaldı burada? Burada y bölü iki kalmıştı. Y bölü iki eşittir üç ise y kaçtır? Buradan çarparım. Y eşittir altı çıkmış oldu. Peki o zaman çözüm kümem ne olmuş oldu? X'i kaç bulmuştum? Eksi iki bulmuştum. Dolayısıyla x eksi iki ve y kaç olmuş oldu? Y altı olmuş oldu. Bu şekilde yaptık. Bu sayfamda yine iki adet sorum var. İlk sorum şöyle: iki x artı y eşittir on altı, x artı y eşittir on bir olduğuna göre y eksi x kaçtır diyor. Şimdi burada yine bir denklem sistemim var. Ben bu denklem sisteminde x ve y'leri bulacağım. Ben burada eşitleme yöntemini kullanmak istiyorum. iki x artı y eşittir on altı ve x artı y eşittir on birmiş. Eşitleme yönteminde ne yapıyorduk? Bir tane değişkenlerden bir tanesini seçiyorduk. Ben burada y'yi seçtim örneğin. İlk denklemde y'yi çekeceğim. Peki ilk denklemde y'yi çekersem ne olacak? X'i karşıya atacağım. Yani on altı eksi iki x olmuş olacak birinci denklemi. Peki ikinci denklemimde, pardon y'yi değil, x'i karşıya atacağım yine. Y kalacak. Yani y eşittir on bir eksi x olmuş olacak. Şimdi ne olmuş oldu? Y burada yalnız kalarak bunlara eşit olmuş oldu. Dolayısıyla o zaman y neye eşittir? on altı eksi iki x'e eşit olduğu gibi aynı zamanda y on bir eksi x'e de eşittir, değil mi? Dolayısıyla artık ben bu eşitlikten x'i çekebilirim. O zaman ne yapacağım? on biri bu tarafa, iki x'i bu tarafa alalım. Yani on altı eksi on bir eşittir iki x eksi x olmuş oldu. E on altıdan on bir çıktı, beş kaldı. Dolayısıyla iki x'ten x çıkarsa x kalır. O zaman burası x eşittir beş olmuş oldu. Peki x eşittir beşi, yani x'i burada yerine koyarsam eğer beş artı y eşittir on birmiş. O zaman y buradan kaç çıkar? Y eşittir altı çıkar. Dolayısıyla bize y eksi x'i soruyordu. E, y'yi kaç buldum? altı buldum. X kaçtı? beşti. O zaman altı eksi beşten burası bir olmuş oldu. Diğer soruma baktım. beş x artı dört y eşittir eksi bir. üç y eksi x eşittir dört olduğuna göre yine y eksi x kaçtır diyor. Bunu da yerine koyma yöntemiyle çözelim. Yerine koyma yönteminde ne yapıyordum? Yerine koyma yönteminde şimdi bu denklemlerde, denklemlerin bir tanesinden bir değişken çekiyordum. Örneğin şunu seçtim. Şimdi burada ne denklemimiz? üç y eksi x eşittir dört. Buradan x'i yalnız bırakayım. Şuraya karşıya atayım. dördü buraya atayım. Yani x eşittir üç y eksi dört olsun. Şimdi buradaki x değerini ne yapayım? Birinci denklemde yerine koyayım. Yani ne yap ne yapalım? beş açtım parantezi. Şuradaki x'in yerine koyacağım? üç y eksi dört. Kapattım parantezi. Burası x'ti ya. Direkt buraya koymuş oldum. Artı dört y eşittir eksi bir. Şimdi ne yapalım? Burada dağılmayı uygulayalım. beş çarpı üç y on beş y eksi beş kere dört yirmi. Artı ne var? dört y eşittir eksi bir. Peki on beş y ve dört y burada var. yirmiyi eksi yirmiyi karşıya atacağız. on beş y'de dört y daha burada ne olmuş oldu? on dokuz y olmuş oldu. Peki eksi yirmi karşıya artı yirmi olarak gitti. yirmiden bir çıktı. on dokuz kaldı. Dolayısıyla her iki tarafı on dokuza bölersem eğer y'yi buradan kaç buldum? bir bulmuş oldum. Peki y'yi bir buldum. Y'yi getirdim. Burada yerine koydum. Ne olur? üç çarpı bir eksi x eşittir dört. X'i karşıya al. dördü bu tarafa al. Ne olur? üç eksi dört eşittir x. Yani x eşittir eksi bir çıkmış olur. Burada ne demişti bize? Y'den x'i çıkar. Yani y'yi kaç bulduk? bir bulduk. bir eksi eksi bir eşittir. Kaç çıkacak o zaman? Cevabım iki çıkmış olacak.
Bu sayfamdaki sorumda da yine iki adet denklemim var. iki x artı y eşittir sekiz, x eksi y eşittir eksi iki denklem sisteminin çözüm kümesine grafik yardımıyla gösterelim demiş. Peki grafik yardımıyla denklem sisteminin çözüm kümesini bulurken ne yapıyorduk? Öncelikle birinci denklemi ele aldım. X iki x artı y eşittir sekiz denkleminde ne yapıyordum? X'i ve y'yi sırayla değer veriyordum ve değer vermek için genellikle biz x eşittir sıfır, y eşittir sıfırı kullanıyorduk. Kolaylık olması açısından. Şimdi ilk denklemde baktım x eşittir sıfır için dedim. X sıfır olursa ne olur? iki çarpı sıfır artı y eşittir sekiz olur. E iki çarpı sıfırdan burası sıfır olur. Yani y eşittir sekiz çıkar değil mi? Peki y eşittir sıfır için ne olur? Y eşittir sıfır için de şöyle için yazalım. Y eşittir sıfır için ne olur? iki çarpı x artı sıfır eşittir sekiz olur. Yani şurası gider. E o zaman iki x eşittir sekiz olur ve her iki tarafı x'in katsayısına bölersem x eşittir sekiz bölü ikiden dört olur değil mi? Şimdi burada iki adet değer bulduk. Birisi x, birisi y idi. Peki şimdi ikinci denklemimize bakalım. İkinci denklemimizde x eksi y eşittir eksi iki. Yine x eşittir sıfır için diyorum. X'e sıfır verdiğimde ne oluyor? sıfır eksi y eşittir eksi iki. O zaman y eşittir iki oluyor değil mi? Peki y eşittir sıfır için diyorum. Burada y'yi iki buldum. Y eşittir sıfır için ne olacak? X eksi pardon. Evet, x eksi sıfır eşittir eksi iki diyeceğim. Yani x eşittir eksi iki çıkmış olacak. Yine ne yapmış oldum? iki adet değer bulmuş oldum. Şimdi ne yapacağım? Bu değeri grafiğe aktarmaya çalışacağım. Hemen bakalım, grafiğe aktarırken cetvel kullanalım. Şöyle düzgün bir şekilde çıksın. Şöyle. Ne yapıyorum? Hemen bir grafik çiziyorum. Şöyle. Bu şekilde çizdim. Ve ne yapacağım? Şimdi doğruların denklemlerine göre ne yapacağım? Grafiklerini çizeceğim. Bakalım burada x'imiz dörttü. Yani bir, iki, üç, dört şurası. Ve y kaçtı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yani şurası. O zaman denklemimiz nereden geçecek? Bu şekilde geçecek. Şöyle grafiğimiz şu şekilde oluşturulacak. Düzgün çizersek eğer güzel bir şekilde görebiliriz. O yüzden kareli kağıt kullandım. Şimdi diğerine bakalım. Diğerinde x'im eksi iki idi. Yani şurası değil mi? Eksi iki. Peki y kaçtı? Y ise iki idi. Yani şurası da y olacak. Şöyle yapalım. O zaman yine ne yapacağım? Şu şekilde her iki noktadan geçecek şekilde şöyle çizeceğim. Peki şimdi bakalım kaç çıktı buradan? Şöyle kalemimi değiştireyim. Burada x'i ben iki, y'yi de iki, üç, dört buldum. Yani çözüm kümesini kaç bulmuş oldum? X'i iki ve y'yi dört bulmuş oldum. Bakalım yok etme yöntemiyle aynı şeyi yapalım. Bakalım aynı sonucu bulacak mıyız? Şimdi burada hemen şunları sadeleştirelim. Yok etme yöntemiyle alt alta topluyorduk ya. Artı y ile eksi y gitti. Burada kaç kaldı? üç x kaldı. üç x eşittir altı ve x eşittir kaç çıktı? iki çıkmış oldu. Bakalım biz burada x'i iki bulduk mu? Evet, burada gerçekten x'i iki bulduk. Bakalım y'yi dört bulabilecek miyiz? X'e ben burada iki koyarsam eğer <clears throat> iki kere iki dört. dört artı y eşittir sekiz ve y eşittir buradan kaç çıkar? dört çıkar. Dolayısıyla evet ben burada da y'yi dört buldum. O zaman grafikle ne yaptım? Ben buradaki çözüm kümesini rahatlıkla oluşturmuş oldum. Yani iki denklemin iki doğrunun neyini aldım ben? Kesişen noktalarını aldım ve çözüm kümesini bulmuş oldum. Şimdi bu sayfamızda iki adet denklemimiz var ve demiş ki denklem sistemi için aşağıdaki durumları inceleyelim demiş. Peki şimdi biz biraz önce ne yaptık? Denklemleri verilen doğruları grafiğe aktardık değil mi? Peki grafiklerde ne oldu? Birbirini kesen doğrular bulduk. Peki önceki derslerimizden hatırlayalım. Önceki yıllarda doğruların birbirlerine göre durumlarını görmüştük değil mi? Orada ne vardı? Kesişen doğrular vardı. Bunun haricinde ne vardı? Paralel doğrular vardı. Ve ne vardı? Birbirinin üstüne şu şekilde binen çakışık doğrular vardı. Yani doğrular birbirlerine göre üç durumda bulunuyorlardı. Şimdi bakalım burada iki denklemin ne yapmış? Değişkenlerinin katsayılarını birbirine oranlamış. İşte birinci durumda bu şekilde eğer değişkenlerin katsayıları birbirlerine oranlandığında ve bu oranlar birbirine eşit olmadığında bu doğrular bu şekilde sadece bir noktada kesişiyor ve ne diyoruz biz bunlara? Kesişen doğrular diyoruz. İşte burada ne oluyor? Burada bir çözüm kümesi bulunuyor ve burada sadece bir x y sıralı ikisi, ikilisi iki denklemi birden sağlamış oluyor. O da tek bir nokta oluyor. Peki ikinci duruma bakalım. İkinci durumda da yine katsayılar birbirlerine oranlanmış. Bunlar birbirlerine eşit çıkmış oranları. Peki bu neye eşit olmamış? C bir bölü C ikiye eşit olmamış. İşte böyle durumlarda eğimleri eşit olduğunda ve C bir bölü C ikiye bu eşit olmadığında biz bunlara ne diyoruz? Paralel doğrular diyoruz ve paralel doğrularda çözüm kümesi ne oluyor? Çözüm kümesi boş küme oluyor. Neden? Burada çözüm kümesi tek bir nokta bulmuştuk ama bunlar hiçbir noktada kesişmeyecek. Dolayısıyla ne diyoruz? Boş küme olmuş olur diyoruz. Peki üçüncü duruma bakalım. Üçüncü durumda hem Bu şekilde katsayılar birbirine ne eşit, oranları birbirine eşit ve C bir bölü C ikiye de aynı şekilde bu oran eşitse bu durumda ne yapıyoruz? Üçüncü özelliğimiz olan şu şekilde çakışık doğrulardır diyoruz. Peki çakışık doğrularda çözüm kümesi ne oluyor? Çözüm kümesi sonsuz sayıda sıralı ikili olmuş oluyor. Bunlar da biraz önce yaptığımız işlemleri bir temele oturtmak için bilgilerimizdi.